Kanal 7'nin günlük dizilerinden olan Rüzgarlı Tepe, 2 sezondur izleyici karşısına çıkıyor. Aşk ve dram dolu hikayesiyle seyircinin ilgisini çeken dizinin başrollerinde yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci ve güzel oyuncu Cemre Arda rol alıyor. Dizi yalnız Türkiye'de değil, kısa süre içerisinde yurt dışında da çok sevildi. Kadroda yer alan oyuncuların özel hayatları da dizinin hayranları tarafından çok merak ediliyor. İşte Rüzgarlı Tepe oyuncularının gerçek sevgilileri ve eşleri. Arda Şanlı. Dizide Hakan karakterine hayat veren oyuncu, 2015 yılından itibaren televizyon dizilerinde rol almaya başlamıştır. Vatanım Sensin, Evlilik Hakkında Her Şey, oyuncunun yer aldığı dizilerdendir. Başarılı oyuncunun özel hayatına gelirsek, aynı dizideki rol arkadaşı Ecem Yüce Şakar'la aşk yaşadığı ortaya çıktı. Tekin karakteri. Gerçek adı Furkan Bozkurt. Aslen Sakaryalı olan oyuncu, 29 Mayıs 1992 yılında dünyaya geldi. Kariyerine ilk olarak tiyatro sahnesinde adım atan Furkan, 2016 yılından itibarense televizyon dizilerinde rol almaya başladı. Yakışıklı oyuncu uzun bir süredir meslektaşı Dilek Güler'le aşk yaşıyor. Dizinin Zeynep'i Cemre Arda. 17 Nisan 2002 yılında Denizli'de dünyaya geldi. İstanbul'da oyunculuk üzerine eğitim alan Cemre, Rüzgarlı Tepe dizisinin seçmeleri sırasında 120 kişinin arasından başrole seçildi.
Oyunculuğun yanı sıra dansa olan ilgisiyle de bilinen Cemre Arda, aynı zamanda boş zamanlarında at biniyor. Güzel oyuncunun özel hayatına gelirsek, bir süredir Rüzgarlı Tepe dizisinde başrolü paylaştığı Gökberk Yıldırım'la aşk yaşıyor. Sette çok iyi anlaşan ikilinin arkadaşlığı zamanla aşka dönüştü. İkilinin gerçek hayatta da aşk yaşamaları dizi hayranlarını çok mutlu etti. Şimdilerde 34 yaşında olan Gökberk Yıldırım'ın Cemre Arda ile aralarındaki 11 yaş farkı da dikkatlerden kaçmadı. 2015 yılında Beni Affet dizisiyle ilk televizyon deneyimini yaşayan Gökberk'in geniş ün kazanması Rüzgarlı Tepe dizisiyle oldu. Bu diziyle yakışıklı oyuncunun ünü yurt dışına kadar yayıldı. Sena Pehlivan. Dizide Selma karakterine hayat veren oyuncu, Atatürk Üniversitesi Çocuk Gelişimi bölümünden mezun olmuştur. Aslen Karabüklü olan oyuncu, 20 Şubat 1999 yılında Ankara'da dünyaya geldi. Oyunculuğa başlamadan önce çeşitli işlerde çalışan Sena, 2018 yılında oyunculuğa yönelerek tiyatro eğitimi aldı. Güzel oyuncunun ün kazanması ise Rüzgarlı Tepe dizisiyle oldu. Başarılı oyuncunun aşk hayatına gelirsek, Ekim 2023 tarihinde sevgilisi Özkan Biçer'le nikah masasına oturdu. İşte çiftin aşk dolu fotoğrafları. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz en çok hangi çifti birbirine yakıştırdınız? Yorumlarda diziyle ilgili fikirlerinizi yazmayı unutmayın.